Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elinizdeki herhangi bir videoyu bir GİF'e, yani hareketli bir resme nasıl dönüştürebileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Bunun için herhangi bir programa da eklenti falan indirmeyeceğiz. İşlerimizi tamamen online yürüteceğiz. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından arkadaşlar ben internetten şöyle videolar indirdim. Mesela şu üçüncü videoyu, üçüncü videoyu ben GİF'e çevirmek istiyorum. Bakın videoyu açayım arkadaşlar. Bakın elimde şöyle yürüyen, artist artist yürüyen bir tane çitanın videosu var arkadaşlar. Şimdi bu videoyu GİF'e dönüştürmek için arkadaşlar bizim ilk başta tarayıcımızı açıp böyle bir web sayfasına girmemiz gerekiyor. Peki bu web sayfasını nasıl bulacaksınız? Nasıl ulaşacaksınız? Ben bu web sayfasının linkini şu şekilde kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra bizim ilk başta GİF'e dönüştürmek istediğimiz videoyu bu siteye yüklememiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın burada dosya seç diye bir buton var. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim GİF'e dönüştürmek istediğimiz video hangi konumdaysa ilk başta o konuma gelmemiz lazım. Benim GİF'e dönüştürmek istediğim videom masa üstünde, videolar klasörü içinde. Bu üçüncü videoyu ben GİF'e dönüştürmek istiyorum. Bu yüzden üçüncü videoyu seçiyorum. Seçtikten sonra aç kısmını tıklıyorum. Sonra arkadaşlar videomu seçtikten sonra bakın altta upload video diye bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıklayıp videoyu siteye yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben tıkladım. Yüklenmesini bekleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda video web sitesine yüklenmiş durumda. dokuz saniyelik bir video. Şimdi arkadaşlar altta gördüğünüz gibi bir seçenekler var arkadaşlar. Siz bu videonun hangi kısımlarını GİF'e, yani hangi saniye aralıklarında GİF'e dönüştürmek istiyorsanız o saniye aralıklarını buradan seçiyorsunuz. Bakın start time diyor. Kaçıncı saniyeden itibaren GİF'e dönüşsün diye soruyor. Örnek vereyim. Ben üçüncü saniyeden itibaren GİF'e dönüşmesini istiyorum. Bu yüzden üçü seçiyorum. Peki GİF'e dönüştürme işlemi videonun kaçıncı saniyesinde son bulsun? Ona da altı diyeyim. Yani bu videonun üçüncü saniyesinden altıncı saniyesine kadar olan kısımlar GİF'e dönüştürülecek. Bakın burada işte boyutu ayarlayabilirsiniz. İşte F P S'i ayarlayabilirsiniz ya da metodu falan ayarlayabilirsiniz. Ben bunları eli ellemeyeceğim. Siz değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Bu saniye aralıklarını falan ayarladıktan, bu seçenekleri ayar, ayarladıktan sonra arkadaşlar bakın burada Convert to GIF diye bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar biraz bekliyorsunuz. Sonra bizim seçmiş olduğumuz saniye aralıklarındaki video GİF'e dönüştürülmüş oluyor. Bakın şu anda gördüğünüz gibi bu video değil, bir GİF arkadaşlar. Bu GİF'i bilgisayarınıza indirmek için arkadaşlar, bakın sağ alt kısımda Save diye bir buton var. Burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra site bu GİF'i nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Ben masa üstüne kaydetmek istiyorum. İsmine de ne diyeyim? Cheetah diyorum arkadaşlar. Sonra kaydet kısmını tıklıyorum. Ve benim GİF'im şu anda bilgisayarıma inmiş durumda. Bakın şu anda bu GİF şeklinde. Bakın özelliklerden göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bizim dosyamızın formatı GİF diye geçiyor şu anda. Video falan değil yani. Bakın tıklayıp açayım GİF'imi. Bakın arkadaşlar. Seçtiğimiz saniye aralıklarında GİF'e dönüştürülmüş durumda şu anda. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size de gösterdiğim bu adımları uygulayarak elinizdeki herhangi bir videoyu GİF'e dönüştürebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.